Gel lütfen, otur şöyle.
Beyefendiler kim?
Bana yardımcı olacaklar.
Hı. Öyle mi? Ne konuda?
Ne oldu?
İçeride iki adam daha var dedi.
Bu sessizlik. Sürüklüyorlar mı Ömer'i?
Bilmiyorum. O bayılttılar galiba. Ne oluyor anlamıyorum.
Dur dur, bekle.
Ne yaptınız bana?
Nasıl hissediyorsun?
Her yerim uyuşmuş gibi.
İlaç vermişler.
Şimdi bu beyler sana bazı sorular soracak. Sen de onlara cevap vereceksin. Ve bizden sakladığın ne varsa hepsi ortaya çıkacak. Bu kadar.
Ne ilacı verdiler acaba?
Ya Allah kahretsin, bu nereden çıktı?
Benim çıkmam gerekiyor.
Şimdi mi? Sırası mı?
Üzgünüm. Çok acil ve önemli.
Peki.
Yalnız bir isteğim olacak.
Neymiş o?
Lütfen ben gelmeden öldürmeyin.
Dur bakalım. Söyleyeceklerine bağlı.
Ben haklı çıkacağım.
Senin için kaydederim.
Teşekkür ederim.
İşe yaramış galiba sodyum pentotal.
Şimdi bittik. Sodyum pentotal vermişler Ömer'e.
Her şeyi bülbül gibi şakıyacak.
Belki bizi bile. Ne yapacağız Uzay?
Ömer'i oradan çıkartmalıyız. Halit Başkan'a haber vermeliyim.
Gel.
Başkanım bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Ömer'e sodyum pentotal verdiler. Sinir sistemini çökertip konuşturacaklar.
Ne diyorsun?
Rahat ol. Sadece soracağım sorulara cevap ver. Adın nedir?
Ömer
Soyadın?
Sadıkoğlu.
Dosyadaki soyadı.
Direnecek.
Timler hazır mı?
Hazırlar başkanım.
Bir şirkette dış alımlar birimindeymişsin. Doğru mu bu?
Hayır. Yalan söyledim.
Yalan mı söyledin?
Evet. Selin'e birçok kez yalan söyledim.
Devlete mi çalışıyorsun?
Hı. Evet.
İstihbarat için mi çalışıyorsun?
Evet.
Gönderin timleri, yapacak bir şey yok.
Eskiden de.
Durun bir dakika.
Emniyet istihbaratı için.
Emniyet istihbarat için çalışıyorsun, doğru mu?
Doğru.
Niye ayrıldın?
Kirli işler yaptım. Rüşvet aldım.
Selin'e de bu yüzden mi yalan söyledin?
Evet.
Peki Selin'le tanışmanın babasıyla bir alakası var mı?
Hayır. Onu tanımıyordum.
Bu nasıl olur?
Adamları atlatıyor. İmkansız bu. Yapamaz bunu.
İlaç mı tesir etmedi acaba?
Dosyasında bunlar yoktu.
Bunların gerçek olma ihtimali var mı başkanım?
Saçmalama Uzay.
Dört yıl önce atıldım. Şimdi kendi başıma çalışıyorum. Eski bağlantılarım var.
Şu an istihbarat için çalışmadığına emin misin?
Benden nefret ediyorlar. Kirli polisleri kimse sevmez.
Bu dediklerini doğrulayabilir misin?
Size sicil numarası verebilirim. Bir, bir, dört, altı, sekiz, yedi, dokuz, dokuz, sıfır.
Hemen gir.
Girdim bile başkanım.
Buradan istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz.
Başka sormak istediğin bir şey var mı?
Yalan söylemediğine emin misiniz?
İmkansız. Yalan söyleyemez.
Benim hakkımda ne biliyorsun?
Bir kızınız var. Selin. Ondan çok hoşlanıyorum.
Başka?
Diplomatsınız.
Başka?
Çok iyi birisiniz.
Beni hiç takip ettin mi?
Hayır.
Hakkımda hiç araştırma yaptırdın mı?
Hayır.
Anlamadığım ilacı nasıl atlattı?
Ekstra bir şey mi verdiniz?
Ben bir şey vermedim. Yani sodyum pentotal vereceklerini de bilmiyordum ki.
Allah. Çok enteresan yani.
Yeter bu kadar.
on dakikaya kendine gelir.